Şöyle bir oyun kendisi. Değişik bir oyun. Nasıl bu oyun bilen var mı? Biliyor musunuz mu oyunu? Dur Serkan'a söyleyeyim, Serkan da gelsin. Serkan! Ses! Ses!
Buyurun beyim.
Sesim. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Nasıl bir oyun lan? İki kişiyle değil çoklu oynan, oynanırsa zevk çıkar değil mi onun?
Efendim? E, bu saklambaç yapıyoruz değil mi o oyun?
O oyun mu? Ben bilmiyorum.
Ben de tam bilmiyorum. Biraz baktım da işte saklambaç falan filan yapıyorlarmış. Bir de çok ses çıkartıyor.
Nasıl yani? Mesela bu taşı... Bir dakika, neymiş bu? T. E, C. Ha bu şey. Bir dakika. Herhangi bir nesne. Ha şu arıyor. Ha. Ne oldu lan? Tava mı girdim ben? Neyle bir nesne oluyorsun? Space zıplama.
Senin oyununa katıldım şu an ama.
Bir dakika, çözmeye çalışıyorum şu an. T bir iki. Ha G şey tekrardan şey yapıyor. Bakayım başka T tab var. Ha tab'dan kimlerin olduğunu falan görüyorum. Sen ismin ne?
Serkan Dak.
Göremedim ama seni. Ha gördüm. Tugay, Tugaycı kanalındaki video kalkmış abi, haberin var mı demiş. Ha haberim var, bilmiyorum niye kaldırmışlar. Klasik sandık almayın falan dedim ya, oradan kaldırmışlardır. İşlerine gelmemiştir aman abi. Ama almayın. Do dobra olmak bazen kötü oluyor chat.
Ha şu an ben izleyiciyim. Ben şu an izleyiciyim lan.
Aynen. Ben de öyleyim. İki dakika sonra başlayacak.
Ha. Ha okey. Kategoriyi düzeltelim o zaman. Ne yapacağız ki? Oyunu kodlasana bana ya. Tamam buldum. Tab'dan yer seçiyoruz. Tamam. Ee, orta taraf ne oluyor? Ha bir tane şey oluyor. Ha okey anladım. Tamam. Çözdüm ufak tefek. Abi gerçekten insanın başına bela açar demiş. Ya ben orada yanlış bir şey söylemedim amına koyayım. Yani klasik sandık oyunda gerçekten bok amına koyayım. Yani çıkmıyor bir şey. Açık ve net abi. Niye izleyicimi kandırayım ki ben? Arkadaşlar klasik sandık alın. Her attığınızdan destansı geliyor. Niye diyeyim amına koyayım? Niye adam bana aniden yarak çıkıyordu diye arkamdan küfür etsin? Çıkmıyor abi, yok yani. Ben Ozan'a etkinlikte de bak hiçbir influencer dememiştir. Ben Ozan'a da dedim abi klasik sandığa bir şey yapın dedim amına koyayım. Çıkmıyor ya. Yok yani, çıkmıyor. otuz saniye falan var. Aa başlıyor chat. Evet, yeni bir oyunumuz. Ne diyor şimdi? Ee,
Ha, avcılar kazanmış.
ha, ne yapıyor şimdi? Ha on iki saniye daha bekliyor.
on saniye başlıyor.
Ee, ha harita seçiyor. Ben burayı seçtim. Karadan var.
Hangisini?
Karadan var seçtiğimde.
Tamam, kardan adam ben de seçtim.
üç volt geldi. Okey. Hazır diyor.
Ready ver kanka.
Verdim.
Ha.
Tamam. yirmi saniye normal bir insan olacağız. İstediğimiz şeyin içine saklanacağız. Ee, bir kişi arıyor. Ee, kim arıyor oyunda?
Va, bilmem herhalde rastgele kime denk gelirse gibi.
Aynı Among Us gibi. Aleyküm selam, yeni gelenler hoş geldiniz. Aha başladım.
Aha. Neredesin, ben seni göremiyorum.
Ana cadı oldum.
Haydi Tugay, ben Hunters'tayım. Sen Witches'ta. Biz avlayacağız sizi.
Ben bunun içine ha Q. Ananı sikeyim. Lan beni kovalıyor.
<laughs>
Orospu. Oğlum biri beni... Oğlum benden başka adam mı yok ya?
Bu sen misin lan ortadaki?
He.
Ha bak bu.
He benim benim o, vurma bana.
La arkandaki benim arkandaki. Bak zıplayan seninle beraber.
Bir epem kaldı.
Kaç Tugay kaç. Lan ne oluyor? Bismillah. Ekranıma bir şey geldi.
Öldüm. Ben öldüm. Aa benim saklambaç olduğum.
O tek Sen de mi avcı oldun?
He. Aynen. Sonradan avcı oluyorsun. Sana taş atabiliyor muyum ben?
Vallahi bilmiyorum ki.
Gacı. Oğlum. Döverim ha. Aa tavuk fırlattım lan.
Bizim şimdi üç dakikamız var.
Oo biz.
Diğerlerini bulmamız lazım.
He anladım oyunu. Tavuğu saldım. Ha tavuk arıyor. Ben her yere tavuk saldım kanka. Ha son adam bulacak değil mi? Tamam o piç buralarda bir yerde yüzde yüz bekle. Köpek balığının içinde mi acaba? Ha bu son adam arıyor biz.
Kesin, kesin yukarılara çık. Daha bir sürü adam var kanka. Kaç? iki, dört, altı, yedi tane falan adam var.
Vallahi mı? E niye hiçbiri ortada yok amına?
Hı hı. İşte adamlar iyi saklanmış.
Çabuk çözdün ha demiş. Oğlum ben... <laughs> Bak nasıl? Oğlum el attığım an çözerim ben. Saklambaç ya bu. Bildiğimiz yani. Aynı şey gibi var ya hani e, P U B G'de şey var. Adam böyle e, vurduğu kurt oluyor, zombi oluyor ya, onun gibi bir şey işte chat. Bu koca göbekli kim lan? Domuz kafalı, tövbe estağfurullah.
Ulan nereye saklandı bunlar?
Aha biri öldü galiba lan. Doing etti. Aha yukarıda bir şey var. Aha elması vurdum lan. Aha ananız.
Ekrana bir şey geldi değil mi?
He o ne?
Bilmiyorum, bende de geldi, daha çözemedim ne olduğunu. Elmasları falan neyle topluyoruz lan?
Adamlar bu nesnelerin içine giriyor değil mi?
Eşyaların içine giriliyor mu?
Lan oğlum adamlar eşyaların içine saklanıyor zaten. Aha elmas var. Elmas da toplanmıyor oğlum, manyak mısın? Bu ne lan?
Oğlum ben eşyaların içine saklandıklarını bilmiyordum ha.
Oğlum ben boşuna mı eşyalara sıkıyorum? Oğlum nereye saklanırlar ki bunlar?
Vallahi bilmiyorum da çok iyi saklanmışlar.
Baksana haritanın bir ucuna çıktım anasını.
Bu gibi bölümlerin devamını gelmek istiyorsanız iki yüz bin like alırsam iyi olur.